Ve Narin sevgili izleyenler, Narin cinayetinde abi, amca ve anne ağırlaştırılmış müebbet aldı biliyorsunuz. Ancak küçük kızın neden öldürüldüğü sorusu hala yanıtını arıyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç gerekçeli karara işaret etti. Karar açıklandığında tartışmaların da son bulacağını söyledi.
Amca Salim, anne Yüksel ve abi Enes Güran ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Tüm Türkiye'nin yakından takip ettiği Narin cinayetinde karar çıktı. Ancak küçük kızın neden öldürüldüğü hala netleşmedi.
Bu karar milletimizin vicdanını tatmin etmiştir. Gerekçeli karar ortaya çıktıktan sonra kamuoyunda bazı tartışmaların son bulacağını umuyoruz. Gerekçeli kararda hangi delillerin hangi suçlamaları desteklediği daha net bir şekilde görülecektir.
Sabah gazetesinin sorularını yanıtladı Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin davada tüm delillerin toplandığını hatırlattı. DNA testleri, kamera kayıtları ve HTS verilerinin eksiksiz olarak dava dosyasına girdiğini söyledi. Sanıkların suçları net bir şekilde ortaya konuldu dedi. Delilleri yok etme suçundan 4 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırılan Nevzat Bahtiyar'la ilgili de bilgi verdi Bakan Tunç. Aynı suçtan 8 tutuklu sanığın yargılandığını hatırlattı. Soruşturma bittikten sonra o konuda da gerekli iddianame düzenlenecektir dedi.